Galatasaray'ın yeni transferlerinden Uruguaylı kaleci Fernando Muslera Galatasaray dergisinin son sayısına konuk oldu. Kariyer hedefine emin adımlarla ilerlediğini söyleyen Muslera, şu anda Türkiye'nin en iyi takımındayım. Hedefim için çok önemli bir adım attım ifadelerini kullandı. Galatasaray'a gelmeye Copa Amerika öncesi karar verdiğini söyleyen başarılı eldiven, bir kaleci için sizle ilgilenilmesinin yanında size güvenildiğinin hissettirilmesi çok önemli. Galatasaray bunu gerçekten yaptı. Önemli olan bir kulübün sizle ciddi anlamda ilgilenmesidir. Bu takım benim adıma Galatasaray'dı. Turnuva sonrasında Galatasaray'a gelmek için aklımda hiç soru işareti yoktu. Kararımı kupa sonrasına bıraksaydım yine bir şey değişmezdi dedi. Muslera kendisinden önce Galatasaray'da görev yapan kaleciler için şu ifadeleri kullandı. Mutlaka buraya gelen büyük kaleciler de adaptasyonun ardından elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışmışlardır. Benden önceki performanslar benim üzerimde baskı yaratmıyor. Ben gittiğim her takıma bu mantaliteyle gittim. Benim için şu an öncelikli olan buraya olan adaptasyonum. Kaleciler biraz çılgın olmalıdır diyen Muslera, herkesin ayakla oynadığı bir oyunda ellerinizi kullanıyorsunuz. Devamlı sağa sola atlama durumundasınız. Bir metreden şut geliyor ve yüzünüze çarpıyor. Ben diğer bazı kalecilere göre sakinim. Saha içinde kalecilik dışında farklı olarak nitelendirilebilecek bir hareketim olmaz. Kaleciliğin şartlarından biri de biraz çılgın olmaktır. Kendi içimde çılgınım dersem en doğrusu olur. Karakter olarak Taffarel'e daha yakınım. Biraz daha soğukkanlıyım ve sakinim. Hatta Taffarel benim yanımda çılgın kalabilir. Ama burada önemli olan Taffarel ve Mondragon gibi iyi iş çıkararak Galatasaraylı taraftarların gözünde iyi bir imaj bırakabilmek şeklinde konuştu. Muslera penaltı atışlarındaki başarısı için penaltıyı atan oyuncunun kafasına giremezsiniz. Ne düşündüğünü bilemezsiniz ama topa geliş açısı, vuruş öncesi duruşu fikir edinmenizi sağlar. Ben de o yüzden vuruşu yapacak oyuncunun açısına bakarım ve kafamda bir yön belirlerim. Doğru tahmin edersem kurtarma şansım olur ifadelerini kullandı.